Arkadaşlar merhaba. 20 Ekim Pazar ABD Keeneland'deyiz. 9 koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı 20'de bir maiden satış koşusuyla başlıyor. 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1700 kumda. Koşu 50 binlik bir maiden satış koşusu, 55 bin dolar toplam ikramiyesi var. 7 numaralı No Pardon son startında burun farkıyla bir ikinciliği var. 1500 çimde Tyler Gaffalione ile start alıyor bugün. 6 numaralı List Vino Rosso yavrusu 90 bin dolara satın alınan bir isim. Vincent Chamont'la start alacak. 3 numaralı Cruz Chica, o da kariyerinin ilk startında bir son startında bir ikinciliği var. 1700 kumda Declan Cannon'la start alıyor. 1 numaralı Cat Pace the Tall üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Edgar Morales ile start alacak ve 8 numaralı Curls Night Out Jared Lowberry ile bu koşuda şans verdiğim son isim. İkinci koşuda bir maiden satış koşusu. Üç yukarı İngilizlere mahsus 1300 kumda start alacak. Burada da 20 binlik bir maiden satış koşusu, 48 bin dolar toplam ikramiyesi var. 6 numaralı Not So Holy Irving Moncana'da en düşük kilosuyla bu grupta maiden'den çıkmaya en yakın isim. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. İki önceki startında bir üçüncülüğü, 50 binlik maiden satış koşusunda, 71 binlik maiden koşuda da bir dördüncülüğü var. Önceki startında bu grupta biraz öne çıkan bir isim. Bir hata yapmazsa maiden'den çıkar gibi gözüküyor. Üçüncü koşuda bir maiden koşu, iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1100 metre çim pistte start alacak. 100 binlik bir maiden koşu. 7 numaralı Lovely Emma ile başlayacağız. Önceki startında boyun farkıyla bir ikinciliği var. Lanfranco Dettori ile start alıyor. 600 bin dolara satın alınan Twirling kendi yavrusu. 8 numaralı Cheetah Lady Quality Road yavrusu Jose Ortiz'e start alacak. Kariyerin ilk startında 1300 çimde bir ikinciliği var. 5 numaralı Glenn McKenzie yavrusu Gerardo Corrales ile start alacak. Üst grup koşudan bu koşuya geliyor. Ve 2 numaralı Hot Leg Course Florent Geroux'la kariyerinin ilk startında şans verdiğim isimler. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 21.36'da start alacak. Opsiyonel satış koşusu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1300 kumda start alıyor. 80 binlik bir şartlı satış koşusu, 120 bin dolar toplam ikramiyesi var. 4 numaralı Mighty Madison'la başlayacağız. İki önceki startındaki şartlı koşuyu 1400 kumda 1.22.75'te kazandıktan sonra favori olduğu son iki startındaki satış koşularında 1.23.86, 1.23.64'lerle ikincilikleri olan bir isim. Dolayısıyla boyu farkıyla ve baş farkıyla favori olduğu koşularda ikincilikleri var. Irad Ortiz Jr.'la start alacak bugün. 8 numaralı Tapit Cenali Christine Torres'le start alıyor. O da önceki startında bir grup 3 koşuda ikinciliği var 1700 kumda.
Ve 6 numaralı Home Game Gerardo Corrales'le önceki starttaki şartlı koşuyu 1600 kumda 1.37.50 ile kazanmış sürpriz bir şekilde 11 boy farkla. Bütçeniz müsaitse 1 numaralı Navy Bill'le Lanfranco Dettori ile yazılabilir. O da iki önceki startındaki satış koşusunu 1200 kumda 1.09.53 ile kazanıyor. Favori olduğu iki önceki startı. Geldik 5. koşuya, bir satış koşusu. Var İngilizlere mahsus 1700 kumda start alacak. 40 binlik bir satış koşusu. <clears throat> Pardon, 58 bin dolar toplam ikramiyesi var. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir numaralı Curling Gunner'la başlayacağız. Curling yavrusu. İki önceki startında 1600 çim pistten kuma alınan yarıştaki maiden koşuyu 1.39.17'de 7.5 boy farkla kazanıyor. Favori olduğu iki önceki startı. 2 numaralı Mike Alicius yetiştirildikten sonraki ilk startına çıkacak Luis Saez'le. 8 numaralı Six Kings son starttaki favori olduğu maiden koşu 2.5 boy farkla 1700 kumda 1.44.63'te kazanmış. Tyler Gaffalione ile şansını deniyor bugün. Son olarak 5 numaralı Andy Kent Florent Geroux'la son starttaki üçüncülüğü boyun farkıyla 1600 kumda bir Bernardini yavrusu. 6. koşu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 çimde bir şartlı koşu. 110 bin dolar toplam ikramiyeli bir şartlı koşu. Burada da 12 numarayla başlayacağız. 12 numaralı Satin Blue son startını 5.5 boy farkla Tyler Gaffalione ile kazanan bir isim, favori olduğu koşu. Maiden koşu. Üst grup bir maiden koşu. 1400 çimde 1.22.02 derecesi. Bugün de aynı jokeyle start alacak. 3 numaralı Leo Toro Declan Cannon'la start alır. O da önceki favori olduğu startını 5 boydan fazla bir farkla maiden koşu 1670 çim pistten kuma alınan yarışı 1.41.65'te kazanmış. 4 numaralı Haystack Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Son starttaki dördüncülüğü Black Type koşuda. Önceki startında bir üçüncülüğü var. Üst grup bir şartlı koşuda. 2200 çimde bu üçüncülüğü. 5 numaralı Justice Sky John Velazquez'le start alacak. Son startında favori olduğu maiden koşuyu 1700 çimde 1.41.01 ile kazanmış ve 8 numaralı Big Trouble Lanfranco Dettori ile önceki startında iki tane ikinciliği var. 1600 çim pistte bu ikincilikleri şartlı koşularda. Bütçeniz müsaitse 11 numaralı Unhidden Gem Ryan Hernandez Jr. ile yazılabilir. Favori olduğu son starttaki maiden koşuyu yarım boy farklı 1300 çimde 1.16.01 ile kazanmış. 16 numaralı Random Harvest koşudan çıkan isim olursa start alacak. O da kariyerin ilk startını 3.5 boy farklı maiden 3 grup bir maiden koşuyu 1600 çimde 1.35.31 ile kazanmış bir isim.
Geldik 7. koşuya. Opsiyonel satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1800 kumda start alacak. Burada da 9 numaralı Hero Status bu grupta şans verdiğim tek isim. Koşu 100 binlik bir şartlı satış koşusu. 9 numaralı Hero Status önceki startındaki şartlı satış koşusunu boyun farkıyla da olsa kazanıyor. Saratoga'da 1.38.01 1600 kum aynı pist ve mesafedeki son startındaki koşuda da boyun farkıyla ikinci oluyor. Bu grupta bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. 8. koşu Dowager Stakes koşusu. Bir grup 3 koşu, 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus. Koşu 300 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 3 koşu. 12 numarayla başlayacağız. 12 numaralı Macy Marie son starttaki grup 3 koşu yaklaşık 3 boy farkla 2100 metre çim pistte 2.07 16 ile kazanan bir isim. 7 numaralı Çap Çap Macy Marie'nin kazandığı son startta 5.liği var. Ondan önce bir grup 2 koşuda 3.lüğü 2400 metre çimde. Ondan önce de 2 tane ikinciliği var. Listed ve grup 3 koşularda 2400 ve 2200 metre çim pistte bu koşuları 26 Nisan'da da 2400 metre çim pistte kazandığı bir grup 3 koşu var. 7 numaralı Çap Çap'ın. 9 numaralı Eternal Hope Lanfranco Dettor'le start alır. O da son 4 startında 2200 metre çim pistte 2.16.47 ile kazandığı bir grup 3 koşu. Bir de 1800 çimde kazandığı bir grup 2 koşu var. 1.53.56 derecesi. Ve son olarak 1 numaralı Three Priests John Velazquez'le Nessie Marie'nin kazandığı koşuda üçüncülüğü var. Grup 3 koşuda son startında. Geldik son ayağa 9. koşu bir maiden satış koşusu 1200 kumda 2 yaşlı İngilizlere mahsus bir koşu. 30 bin dolarlık bir maiden satış koşusu 53 bin dolar toplam ikramiyesi var. 9 numaralı Man of Mischief ile başlayacağız. Brian Hernandez Jr. ile start alıyor. 4 numaralı All the Luck Tyler Gaffalione ile son 3 startında 1000-1100 kumda 2 tane ikinciliği var. 3 numaralı Selit Edgar Morales ile start alacak. Bu da kariyerinin 4 startında da tabelada yer bulmuş bir isim kum pistte kısa mesafe koşularda. 12 numaralı Banks kariyerinin ilk startında Irad Ortiz Jr. ve 2 numaralı Stunning Bruno Axel Conception'la koşuda şans verdiğim isimler.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım çalışma, kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci altılı ganyan ilk ayağı 20'de start alıyor. İlk 3 koşu maiden koşular. 7 numaralı No Pardon, 6 numaralı List, 3 numaralı Cruz Chica, 1 numaralı Cat Pasted Tall, 8 numaralı Girls Night Out. İkinci koşuda 6 numaralı Not So Holy tek olur gibi gözüküyor. Düşük kilosuyla Irvin Moncada'yla. Üçüncü koşu 7 numaralı Lovely Emma, 8 numaralı Cheetah Lady, 5 numaralı Glean, 2 numaralı Hot Black Course. Dördüncü koşu ikinci altının ilk ayağı 21.36'da start alacak. 4 numaralı Mighty Madison, 8 numaralı Tapit Cenali, 6 numaralı Home Game, 1 numaralı Navi Belle. Beşinci koşu 1 numaralı Curling Gunner, 2 numaralı Mikali Chius, 8 numaralı Six Kings ve 5 numaralı Andy Kent. Altıncı koşu 12 numaralı Satin Blue'yla başladık. 3 numaralı Leo Toro, 4 numaralı Haystack, 5 numaralı Just Sky, 8 numaralı Big Trouble ve 11 numaralı Unhidden Gem, 16 numaralı Random Harvest koşudan çıkan isim olursa dikkat etmeniz gereken bir isim. 7. koşuda 9 numaralı Hero Status tek olur gibi gözüküyor. 8. koşu 12 numaralı Macy Marie, 7 numaralı Chop Chop, 9 numaralı Eternal Hope ve 1 numaralı Three Priests koşuda şans verdiğim isimler. Son koşu 9. koşu bir maiden satış koşusu. 9 numaralı Man of Mischief, 4 numaralı Old Luck, 3 numaralı Selit, 12 numaralı Banks ve 2 numaralı Stunning Bruno önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir pazar ve bol şans diliyorum.